Merhaba her şeyi bilen adam. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Konan Bey. Hoş bulduk.
Görüşmeyeli iyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim. İyiyim Konan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
500 TL değerindeki ilk sorumuz şöyle. İslami dönem Türk şiirinde nokta nokta kafiyesi esastır. Boşluğa hangisi gelmelidir? A. Göz, B. Kulak, C. Arap, D. Hiçbiri. Oldukça şaşırtıcı bir soru. Doğru cevap A şıkkı olmalı. Göz. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden 500 TL kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz 1000 TL değerinde ve şöyle. Dilini tutmanın erdemi, dünyanın dönekliği, cömertliğin övülmesi, cimriliğin yerilmesi nerede anlatılır? A. Divan-ı Lügat-ı Türk, B. Atabetül Hakayık, C. Şecere-i Ensap, D. Mukaddimetül Edeb. Biraz düşündürücü olsa da oldukça kolay bir soru. Doğru cevap B şıkkı. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz.
Tüm soruları bileceğim.
Sıradaki sorumuz 2000 TL değerinde ve şöyle. Hangisi 13. yüzyılda yaşamamıştır? A. Mevlana, B. Ahmet Fakih, C. Ahmedi, C. Sultan Veled. Cevap C şıkkı Ahmedi. 14. yüzyılda yaşamıştır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz. Sıradaki sorumuz 3000 TL değerinde ve şöyle. İran hükümdarı Hürmüz'ün oğlu ile Ermeni Meliki yeğeni Şirin arasındaki aşk macerası nerede anlatılır? A. İskendername, B. Harname, C. Leyla ve Mecnun, D. Hüsrevi Şirin.
Biraz düşünsem iyi olacak.
Cevap D şıkkı Hüsrevi Şirin. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Teşekkürler Konan Bey.
Sıradaki sorumuz 5000 TL değerinde ve şöyle. Mümine layık olan saymak hakkı olmaya divanı baride şaki. Beytin türü hangisidir? A. Pentname, B. Surname, C. Hilye, D. Gazavatname.
Doğru cevap A şıkkı Pentname. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Teşekkürler Konan Bey.
Sıradaki sorumuz 7500 TL değerinde ve şöyle. Hangi şairin Beyazıt Camii civarındaki remilci dükkanı şairlerce uğrak yeri olmuştur? A. Baki, B. Fuzuli, C. Zati, D. Nedim.
Sorular gittikçe zorlaşıyor sanki. Cevap C şıkkı Zati olmalı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz. Sıradaki sorumuz 15.000 TL değerinde ve şöyle. Kadem bastum izar-ı mirumaha, kita erdüm cenab-ı padişaha. Parçanın türü hangisidir? A. Mesnevi, B. Rubai, C. Tuyu, D. Gazel.
Biraz düşünmek istiyorum.
Doğru cevap A şıkkı Mesnevi. Mesnevi aruz ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Sizden korkulur gerçekten. Sıradaki sorumuz 30.000 TL değerinde. Hazır mısınız?
Hazırım.
Verilen beyit kasidenin hangi bölümünden alınmış olabilir? A. Dua, B. Tekazzül, C. Fahriye, D. Methiye. Oldukça şaşırtıcı bir soru ama doğru cevap C şıkkı Fahriye. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden 30.000 TL kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz 60.000 TL değerinde ve şöyle. Beşer dizelik bentlerle kurulan nazım biçimine ne ad verilir? A. Şarkı, B. Muhammes, C. Rubai, D. Tuyu. Oldukça kolay bir soru. Beşer dizelik bentlerle oluşan nazım biçimine muhammes denir. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Size demiştim, tüm soruları bileceğim.
Şimdi 125.000 TL değerindeki sorumuz geliyor. Belli bir meslekte yetişmiş kişilerin yaşam öykülerinin anlatıldığı eserlere verilen ada ne denir? A. Ruzname, B. Darbı Mesel, C. Surname, D. Tezkire.
Oldukça kolay bir soru. Doğru cevap D şıkkı tezkire. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz. Şimdi 250.000 TL değerindeki sorumuz geliyor. Bir büyüğün kendisine sunulan şiirler ya da eserler karşılığında verdiği ödüle ne ad verilir? A. Caize, B. Hatime, C. Sitte, D. Çar.
Bu soru oldukça kolay. Cevap A şıkkı. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Anlaşılıyor ki bileğinizi bükemeyeceğiz.
Öyle görünüyor.
Şimdi 1 milyon TL değerindeki sorumuz geliyor. Verilen beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? A. Teşbih, B. Tecrit, C. Akis, D. Tenasüp.
Doğru cevap D şıkkı tenasüp. Eminim ve son kararım.
Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Tüm soruları bildiniz. Hiç joker hakkı da kullanmadınız.
Gerek duymadım. Sorular oldukça basitti.
Demek öyle. Diğer bölümde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Conan Bey.